Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto para yatırımlarınız gün ve gün değerlenmeye devam ediyordur. Bildiğiniz gibi bir önceki videomda sizlere 1 doların altındaki 2021 yılında yükselme potansiyeli çok yüksek olan 3 tane kripto paradan bahsetmiştim. Bunların arasında Harmony adını verdiğimiz ONE kısaltmasıyla bir kripto para vardı ve videomdan itibaren, yani nereden baksanız bir gün içerisinde %30 değer kazandı. Değerlendiren varsa tebrik ediyorum. Bu daha bir başlangıç benim gözümde fakat videodan hemen sonra böyle bir yükselişin gelmesi çok çok güzel oldu. En azından siz izleyenler, siz takipçilerim adına karlı bir durum oldu diye düşünüyorum. Bundan daha karlı ne var diye soracak olursanız, evet, bu video var. Bu videonun gerçekten çok karlı bir video olacağını düşünüyorum. İzleyen kişilere farklı alternatifler, farklı yaptığım yatırımlardan bahsedeceğim. Ve bu yatırımlar gerçekten karlı yatırımlar olacağını düşünüyorum ki sizlerle paylaşıyorum, video çekiyorum. Fakat videoya geçmeden önce sizlerle paylaşmam gereken, söylemem gereken şey şudur ki bu video içerisinde söyleyeceklerim asla ve asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi yatırımım, kendi araştırmam, kendi incelemem sonucu kendi yaptığım yatırımdır. Ve bunun videosunu çekmem, bunu sizlerle paylaşmamdır. Yani siz bu video içerisinde gördüklerinizi kendi bütçenizle, kendi portföyünüze ekleyeceksiniz, kendiniz işlem yapacaksınız. Bu tamamen kendi sorumluluğunuzdadır. Daha önce de söylediğim gibi herkesi izleyin ama herkesin dediğini yapmayın. Ben burada sadece bilgilendirme amacıyla sizlere bunları göstereceğim. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak bahsedeceğim konu, hemen ekranımı da paylaşayım sizle. İlk olarak bahsedeceğim konu Probit borsasıyla alakalı. Probit'i bildiğiniz gibi çok uzun zamandır sizlerden bahsediyorum. Probit hakkında bahsettiğim iki şey var. Birincisi %50 indirimli satışları. Bu %50 indirimli satış içerisinde inanılmaz farklı pariteler var. Onları da göstermek istiyorum. Exclusive kısmına geldiğimde DOT'tan Pond'a kadar, Bitcoin'den, daha bilinen kripto paralardan, Electroneum'a kadar, Harmony'den %30 artış gösteren Harmony'den, işte Ark'a kadar, Matic'ten çok bilinen birçok kripto paraya kadar %50 indirimli şekilde satış yapılıyor ve bunlara elimden geldiğince katılım yapıyorum. Yani o saat içerisinde bilgisayarda olmanız gerekiyor, hemen katılıyor olmanız gerekiyor. Bu tarz etkinliklerden gerçekten güzel kar elde ediliyor. Hemen mesela Bitcoin'in sayfasına girdiğim zaman 6 saat sonra başlayacak bu videoyu yayınladıktan ortalama 3-4 saat sonra başlayacak demek oluyor bu. Normalde 57.000 dolarken 28.000 dolardan satış verecekler. Tabii ki bunu Probe karşılığında satıyorlar. Probe da Probit borsasının kendi tokeni. Probit hakkında bahsedeceğim ikinci şey de bu. Ondan bahsedeceğim. İşte bu kadar Probe'a satılacağına bu kadar Probe'a %50 indirimli şekilde satılıyor.
Katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Burada indirimin kuralları kısmında yazıyor. En az 500 prop stake etmeniz gerekiyor. Yani 500 probe'u almanız ve stake etmeniz gerekiyor. Burada da stake miktarına göre, yani 500 probe aldıysanız VIP 1 seviyesinde oluyorsunuz ve VIP 1 seviyesine ayrılan bütçeden Bitcoin alabiliyorsunuz. %50 indirimli satışlara katılabiliyorsunuz. Fakat daha fazla %50 indirimli satılan kripto paradan almak istiyorsanız 3000 stake yapmanız lazım. 3000 probe'u stake etmeniz lazım. Bu 8000, 20.000, 50.000 olarak devam ediyor. Ve hepsinin de gördüğünüz gibi VIP seviyeleri var. Ve burada dikkatinizi çeken şey şu olmalı ki insanlar daha fazla %50 indirimli Bitcoin alabilmek için 50.000 probe stake etmeleri gerekiyor. Ve inanın bana 50.000 probe stake eden çok fazla insan vardır. Bu da ne oluyor? Doğal olarak probe token'ın fiyatını yükseltiyor. Benim videolarımda sürekli bahsettiğim olay şu ki şuradaki her yükselişin arkasında yeni bir announcement var. Yeni bir %50 indirim satışının haberi var. Şu anda da son haber geldi. Ortalama kaç gün önce geldi? 3 gün önce geldi ve hemen TradingView görünümünden şöyle bir date range yapalım. 3 gün öncesine gittim. Evet, bu bar ve hemen price range'ine de bakıyorum. Ne kadarlık bir yükseliş kat etmiş o günden itibaren, an itibariyle %10'u geçmiş bir kar var. Yani %50 indirimli satışa katılmayacak olsanız bile Probe Token böyle etkinlikler sayesinde inanılmaz değerleniyor, inanılmaz fiyat yükselişi yapıyor. Şöyle uzun vadede baktığımızda nereden baksanız 25 centlerden şu an an itibariyle 50 centlere kadar ulaşmış gözüküyor. Bu yüzden eğer %50 indirimli alıma katılmayacaksanız, %50 indirimli kripto para alımına katılmayacaksanız bile Probe Token değerlendirilebilir. En azından 3 gün içerisinde bile yükselmiş. Bu tarz etkinlikleri sürekli paylaşıyorum, kaçırmayın diyerek Probe Token'ı geçiyorum ve en sevdiğim kısma geliyorum. İkinci kar potansiyeli çok yüksek olan anlatacağım olay. Kesinlikle bir sponsorlu işbirlik vesaire yok. Sadece çok çok önemli bir olay var ve bu yarın gerçekleşecek. O yüzden bu videoyu büyük ihtimal geç bir saatte yayınlayacağım. Sabah izliyorsanız da şanslı çıkacaksınız diye düşünüyorum. Bildiğiniz gibi PancakeSwap adında bir swap sistemi çok popülerleşti. Kripto para camiasındaki çoğu kişiye inanılmaz karlar bıraktı. Ve bir DeFi projesi. Fiyatına baktığımız zaman nereden baksanız Ağustos ayından beri, geçtiğimiz yılın Ağustos ayından beri yürürlükte olan fakat son dönemlerde inanılmaz değer kazanmış ve inanılmaz yatırımcı kazanmış, farming olayıyla popülerleşmiş bir olay PancakeSwap. Kendi kripto paraları da Cake olduğu için Cake'in grafiğinden anlayabiliyoruz ki popülerleştiğinde ilk giren kişiler ortalama 0.4-0.6 dolarlardan girmişken maksimum olarak 17 doları görmüş ve şu an itibariyle de tekrardan 17 dolarlardan işlem görüyor. Yani evet, şu kısımda girdiysek güzel kar ettik. Şu kısımda girdiysek bile güzel kar ettik. Ama inanın en iyi karı şu kısımda alanlar kar etti. Bu yüzden PancakeSwap gibi başka projelerde türüyor.
Fakat benim bulduğum proje, şu an sizlere anlatacağım proje, hemen de geleyim. CafeSwap projesinden bahsedeceğim. Yine bir staking yapabildiğiniz, yine bir farming yapabildiğiniz bir proje ve an itibariyle son 24 saatte %23 değer kazandı. %23 değer kazanmasının sebebi hemen CoinMarketCal'dan arama kısmından hemen Brew yazıyorum ve Brew'un önümüzdeki etkinlikleri karşıma çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi 30 Mart 2021 tarihinde bir Bitamp listelenmesi var. Bu videoyu çektiğim tarih 29 Mart. Büyük ihtimalle yayınlayacağım tarih de 29 Mart. Belki de 30 Mart'ın sabah erkeni olacak. Yani 29'unun gecesi olacak. Dolayısıyla bu videoyu izledikten sonra yarın yani 30 Mart tarihinde saat 17.00'da Bitamp listelenmesi gerçekleşecek. Bu zaten hala hazırda fiyata etkilenmiş bir durum fakat bu hiçbir şey değil. Çünkü grafik aslında PancakeSwap'in şurasındaki grafiğe benziyor. Yani bir yükseliş geldi. Daha doğrusu ilk çıktığında yüksekmiş, düşmüş, toparlamış ve inanılmaz yükselişlere gelmiş döneminin. Yeni çıkmış bir bütün grafiğine bakıyorum zaten. Yeni çıkmış, düşmüş, ufak ufak toparlanıp kendine gelecek ve inanılmaz rekorlara gelecektir. Şu ana kadar maksimum 24 doları görmüş. Şu an an itibariyle 4 dolardan işlem görüyor. Dün baktığımda 3 dolardı. Yarın Bitamp listelenmesinden sonra belki 5 doların üstünü, belki 7 doların üstünü bile görebilir. Fakat hedef gerçekten çok yüksek. Aynı PancakeSwap'te olduğu gibi ciddi yükselişler bekliyorum. Bu yüzden CafeSwap token'a bir yatırım yaptım. Kısaltması brew bu arada, burada yazıldığı gibi. Şimdi bana gelecek sorular şudur ki nasıl yatırım yapılıyor, nasıl alınıyor, ne yapmam gerekiyor vesaire vesaire. Bu yüzden Google'a cafeswap.finance yazarak app.cafeswap.finance sitesine girip CafeSwap'i alabilirsiniz. Bu anlatacağım platform CafeSwap'e ait bir platform. Tamamen bildiğiniz gibi bu çoğu DeFi projesi PancakeSwap'in hard fork'undan oluşuyor. Bunlardan biri de CafeSwap. Tamamen kodları vesaire aynı. Fakat değiştirmeye çalışıyorlar. Bunun da en belirgin kısmı solda DEX kısmına geldiğimizde Old DEX, yani PancakeSwap'in arayüzü ve PancakeSwap'in DEX'ini kullanıyorlarmış. Fakat kodlardan biraz ayrılıp kendi yönlerine gitmek istedikleri ve kendi geliştirmelerini yapmak istedikleri için CafeSwap DEX adında bir DEX daha oluşturmuşlar. Hemen altındaki kısımları inceleyeceğim. Farming kısmı var. CafeSwap'te olduğu gibi MetaMask veya Binance Smart Chain'inizi bağlayarak işlem yapabiliyorsunuz. Burada işte Brew ve işte BNB'yi, Brew'la BUSD'yi, Brew'la Cake'i birleştirip bir LP token elde ettikten sonra işte yıllık %500, %600, %700 gibi kar oranları, faiz oranları gözüküyor. Fakat bana son gelen yorumlardan sonra, bu PancakeSwap olaylarından sonra çok farklı olaylar var. Hemen Buna gelmeden önce nasıl alınacağını ve dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Ve ben nasıl değerlendim bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Connect kısmından bir cüzdanımızla bağlanmamız gerekiyor. Ben Binance Chain Wallet'ımı bağladım. Bu video içerisinde de bir yatırım yapacağım için daha öncesinde buraya bir BNB gönderdim ve bir BNB karşılığında bu Brew token'ı stake edecektim. Daha doğrusu ediyorum da nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Ben bu şekilde kullandım fakat bir BNB sadece sizlere göstermek istediğim bir sayı olduğu için bir BNB yapacağınız meblağ bunun daha altı da olabilir, daha üstü de olabilir. Tamamen sizi tatmin eden ve bütçenize uygun olan seviyeyi kendinize bulmanız gerekiyor. Binance Smart Chain'i eklenti olarak bilgisayarınıza kurduktan sonra burada sizlere bir BNB adresi veriyor. Bu BNB adresini buradan kopyalayabiliyorsunuz. Kopyaladıktan sonra buraya BNB göndermeniz gerekiyor. Ve bu BNB'yi daha sonra DEX platformu içerisinde Brew'a çevirmemiz gerekiyor. Ben çevirdim. Öncelikle bu ekranda BNB'nizi vesaire ya da başka bir kripto parayı aktardıktan sonra hemen artı kısmına basıp buradan tekrardan artıya basıp sözleşme adresi yazmamız gerekiyor. Sözleşme adresini CakeSwap'in Telegram grubundan, açıklamalar kısmında bırakacağım Telegram grubundan bulabilirsiniz. Buraya sözleşme adresini ekliyorsunuz ve daha sonrasında buraya gördüğünüz gibi Brew ekleniyor. Ve Brew aldıktan sonra da buradaki sayınız doğru orantılı olarak yükseliyor. Çünkü cüzdanımızı CakeSwap'e bağlamış durumdayız. Şimdi öncelikle DEX kısmından CafeSwap DEX'e geliyoruz. Eğer CafeSwap'inkini kullanmak istiyorsanız Old DEX olarak Pancake'ini de kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi Swap, Liquidity ve Bridge var. Biz Swap'i kullandığımızı varsayıyorum. Exchange kısmından öncelikle tekrardan bağlıyoruz. Exchange kısmından örnek veriyorum bir BNB'lik bir yatırım yapacaksınız. Buraya hemen biri yazıyorsunuz ve karşısında da ne almak istediğinizi soruyor. Siz de Brew yazıyorsunuz ve size diyor ki bir BNB karşılığında 62.01 Brew alabilirsin. Bu arada Brew'un buradaki fiyatı canlı olarak yazıyor. Daha demin 4.10'du, şu an 4.38'lere gelmiş. Bu şekilde bir BNB karşılığında 62 Brew alabiliyorsunuz. Burada neler yazıyor? En az alabileceğin sayı, fiyat farkı alım ve satım arasındaki vesaire ve fee'den bahsediyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey USDT gibi, Tether gibi bir kripto parayla yatırım yapacaksanız, örnek veriyorum 1 BNB yerine 270 dolarlık bir yatırım yapacaksınız. Fakat fiyat farkı çok fazla. Hatta fiyat farkı inanılmaz fazla. Bu yüzden buralara nelerle yatırım yapabilirsiniz? BNB ile yatırım yapabilirsiniz. BUSD, Binance'in kendi dolarıyla yatırım yapabilirsiniz. Bunun gibi türevi şeylerle yapabilirsiniz. Ben BNB ve BUSD, bir de WBNB olması gerekiyor. WBNB'de kullanabilirsiniz. Buna da fiyat farkı, buna da fiyat farkı varmış. Boş verin bunları yani.
Ben kendi yaptığım şekilde bir BNB'yi buraya ekliyorum ve karşılığında 62 brew alıyorum. 62 brew'u burada görüyorum öncelikli olarak. Daha sonra burada yapacağınız şeyler ikiye ayrılıyor. Farm mı yapmak istiyorsunuz, staking mi yapmak istiyorsunuz diye. Öncelikle farm kısmına geldim. Tekrardan bağlıyorum. Örnek veriyorum, burada brew ve BNB yazıyor. İşte brew'la BUSD yazıyor, brew'la cake yazıyor. Öncelikle farm olayından bir bahsedeyim. Farm olayı şudur ki burada liq kısmından add liquidity diyoruz ve yeni bir kripto para oluşturuyoruz. Nedir bu? Yeni bir LP token. Yani şöyle göstereyim. Farm penceresinde şurada açayım. Örnek veriyorum, burada brew BNB Cafe LP diyor. Yani bu Brew'la BNB'nin birleştirilmiş bir token'ı. Siz bu kısımdan işte bir BNB koyuyorsunuz ve karşılığında da brew koymanız gerekiyor ve bu kripto paraları birleştiriyor. Bu kripto paralar artık birleşik bir kripto para. Yani ne BNB'niz ne Brew'unuz oluyor. Artık BNB Brew LP token'ına sahip oluyorsunuz. İşte örnek veriyorum, 2 BNB koyduğunuzda 124 brew koymanız gerekiyor vesaire. Bunları birleştirip farm kısmından işte burada yazan, örnek veriyorum, 1000 dolarlık brew BNB LP token'ı karşılığında bir günlük işte 3 dolar, 7 günlük 26 dolar, 30 günlük 134 dolar gibi seçeneklerden faydalanıyorsunuz. Fakat farming olayında şöyle bir sıkıntı var ki şimdi örnek veriyorum, 1 BNB koydunuz ve 62'de brew koydunuz. Bu yeni bir token oldu. Bununla farming yaptınız ve artık bu BNB brew token'ı bozacaksınız. Bozduğunuz zaman işte o anki Brew'un sizin aldığınız zamandaki, yani şu anki kurla bozacağınız zamanki BNB'nin, Brew'un fiyat farkları inanılmaz etkiliyor. Bu yüzden işte bir BNB 61 Brew koyduysam ve Brew yükseldiyse bir ay sonra, 2 ay sonra, bir yıl sonra ben bozduğum zaman 61 brew koymuşken örnek veriyorum 30 brew alacağım ya da 25 brew alacağım. Yani fiyatın yükselişi sizi burada etkilemiyor, sizi burada kur etkiliyor gibi düşünün. Bu yüzden eğer ki farm yapacaksanız çok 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 detaylı araştırmanız gerekiyor. Ben yapıyor muyum? Bu proje için yapmıyorum. Bu proje için staking yapıyorum çünkü daha cezbedici duruyor. Hemen connect yapıyorum tekrardan. Staking kısmındayım ve gördüğünüz gibi Brew Pool'unda bir staking işlemi açtım. Nedir staking? İşte yıllık %357 oranında bir geri ödeme yapıyor Brew token olarak. Ben bir Brew koydum buraya. Pardon, bir BNB koydum 281 dolardan. Evet, 281 dolarla önce gittim DEX kısmından Brew aldım. 63 Brew aldım ve 63 Brew'u staking pool'una koydum ve şu an itibariyle nereden baksanız işte yarım saat 40 dakika önceden beri bu kadar Brew verdi bana. Unstake edebiliyorum. Tekrardan yatırdığım Brew'u geri alabiliyorum. Yeni Brew ekleyebiliyorum üzerine. Brew'larımı bozabiliyorum ve burada ürettiğim Brew'u, kazdığım Brew'u harvest edip cüzdanıma çekebiliyorum.
Dediğim gibi %357'lik bir oranı var yıllıkta ve yarın dediğim gibi burada da gördüğünüz gibi Bithamp'ta listelenme olayı olduğu için bu çok çok büyük bir avantaj olarak düşündüm ve sizlerle paylaşmak istedim. Ben daha fazla da BNB ve BUSD koyup buradan tamamen daha fazla bir brew stake etmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi bu fiyat 30 dolarlara 40 dolarlara çıktığında şu andan 10 katı kazandırmış olacak bana. Ve ekstradan da stake ettiğim için, boşta durmamış olduğu için brew çok güzel bir kar fırsatı olabilir. Herhangi bir sorunuz olursa, herhangi bir güncellemeleri takip etmek isterseniz hemen home kısmına geliyorum. Burada gördüğünüz gibi announcement kısmında CafeSwap'in Twitter adresi yer alıyor. Buradan işte bakın listelenmeden önceki geri sayım var. Herhangi güncellemeleri burada paylaşıyorlar. Burn işlemleri kripto fiyatlarını inanılmaz etkileyen bir durum. İşte burada total market cap'leri, toplam Brew'un supply'ı, şu ana kadar ne kadar locked edilmiş, her şey yazıyor ve ne kadar kazandığınızı dolar olarak ve brew olarak burada gözüküyor. Eğer dediğim gibi incelemek isterseniz açıklamalar kısmında linklerini bırakacağım. Aynı zamanda Telegram gruplarının linklerini açıklamada bırakacağım. Türkçe bir Telegram grubu da var. İnsanların yardımlaşıp işte sorularına cevap bulduğu ve beraber takip edebildiği bir grup da var. Onun linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Hemen ekranımı tekrardan paylaşayım. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmında roket emojisi bekliyorum sizden. Roket emojisini buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına lütfen lütfen bırakın. Çünkü yeni izleyen insanlar yorumlar kısmında roket emojisi görünce ne oldu ne bitti acaba diye merak ediyor. Fakat buraya kadar izleyenler neyin olduğunu çoktan biliyor. Roket emojisi bekliyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmanızı bekliyorum. Aynı zamanda kanalıma abone olup yan taraftaki zil butonundan bildirimleri de açmayı unutmayın. Aynı zamanda şu an esti bildiğiniz gibi bir katıl grubum var. Aylık belli bir ücret karşılığında yaptığım margin ve spot işlemlerini paylaştığım bir katıl grubu var. Bu videoyu izleyen 5 kişiyi bir aylık ücretsiz olarak katıl grubuma dahil ediyorum. Yapmanız gereken tek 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 şey bu videoyu Twitter'dan, Facebook'tan, herhangi bir yerden paylaşıp beni etiketlemeniz. Sosyal medya adreslerim ekranın sol alt kısmında yazıyor. Twitter'dan beni etiketleyip videoyu paylaşabilirsiniz. İşte Facebook'tan, Telegram'dan istediğiniz bir yerde paylaşıp beni etiketleyebilirsiniz. Ben gördüğüm 5 kişiyi, ilk 5 değil tamamen rastgele olarak 5 kişiyi Telegram katıl grubuma dahil edeceğim. Umarım siz kazanırsınız. Katılmayı unutmayın. Aynı zamanda beni Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi de unutmayın. Videolarımın altındaki linkler kırıktı. Hepsini düzelttim. Şu an açıklamalar kısmındaki Telegram grubu linkinden grubuma gelebilirsiniz. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlenmelerim ve abone sayıları ve beğeni sayıları arttı. Bu gerçekten beni çok mutlu ediyor. Sizler sayesinde düzenli video üretme isteğim oluyor. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.